Sevgili çocuklar merhabalar. Bugünkü etkinliğimiz aktarma çalışması. Malzemelerimiz bir adet kaşığımız, boş bir kase, içinde mercimek dolu bir kase. Sizler mercimek yerine elinizde bulunan malzemeleri de değerlendirebilirsiniz. Öncelikle kaşığımızı üç parmakla tutuyoruz. Dikkatlice soldan sağa doğru boş tabağımıza aktarıyoruz. Evet, bu etkinliğimizin amacı ince motor becerilerinin ve el-göz koordinasyonunun gelişimi, dikkat, konsantrasyon, aynı zamanda boş ve dolu kavramının tekrar edilmesi. Evet, dikkatlice mercimeklerimi dolu tabağımdan boş tabağıma aktardım. Evet, kalanları da böyle dökelim. Dolu tabağım, boş tabağım. Dolu ve boş. Hoşça kalın sevgili çocuklar.